Evet, e, öğrenme modundayız. Harflerimiz e, sıra ile üçer defa e, kabartıldıktan sonra Braille alfabesinin e, diğer karakterine geçmektedir. Görme engelli birey parmağını bu altı noktaya tuttuğunda kabartılan noktaları hissetmekte ve arkadan gelen e, ses listeyle de e, kabartılan noktaların hangi harfe tekabül ettiğini öğrenebilmektedir. ParmakGOZ Türkçe e, karakterleri de desteklemektedir. Tekrar sayımız istediğimiz kadar artırılabilir. İkinci modumuz test modu. Test modunda görme engelli bireyin Braille e, alfabesini öğrenip öğrenmediğinin test aşaması. Bu aşamada görme engelli birey ailesinden birisi ya da arkadaşı e, bu modülü kullanırken destek olması gerekiyor. Görme engelli birey buraya parmağını koydu. E, sağdaki tuşa basıldığında ilk karakterimiz geliyor. Görme engelli birey bunun ne olduğunu bilirse yeni karakter almak için sağdaki tuşa basıyoruz ve ikinci karakterimiz geldi. Eğer görme engelli birey bunu da bilirse üçüncü karakter. Eğer bilemezse tekrar bu harfi alıyoruz. Ta ki bilene kadar. Görme engelli bireylerin eğitim öğretim hayatlarında yaşadıkları en önemli zorluklardan birisi de Braille alfabesinde hazırlanmış kaynakların yetersizliği ve mevcut kaynakların pahalı olmasıdır. Tasarlanan uygulama ile e, dijital ortamdaki veriler micro S D karta T X T formatında atıldığında T X T formatındaki veriler e, birer birer dosyadan çekilerek burada kabartılabilmektedir. Evet, okuma modunda bir, iki, üç deneme. E, Dördüncü modumuz dinlenme modu. Buradaki amacımız ParmakGOZ projesini daha eğlenceli ve kullanışlı hale getirmek. Bu modda kullanıcı istediği veya dinlemek istediği müzikleri S D karta atarak bunları dinleyebilir. Dinlenme modunu seçiyoruz. Buradan basarak bir sonraki parçaya geçebilir. Aynı şekilde.